Great popping.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar Mickey Mouse oynuyoruz.
Choose your profile or create a new one.
<laughs> Tekrar oynamıyoruz. Bu ilk defa oynuyoruz. Az önce Mehdi aşağıda oynadı bu oyunu. Bu oyun aslında Türkiye'de henüz çıkmadı. Neden bilmiyorum. Ama they talking English, British. İngilizce konuşuyorlar. Baba tercüme edecek. Mehdi de oynayacak. Şimdi bu bir sürü oyunlar var içinde. Bak korsan oyunu. Yok, önce buna başlayalım. Neyse buna başlayalım. Jake's Treasure Trove.
Yo-ho, let's go find the hidden treasure with Jake and the crew.
Yo ho ho and a bottle of rum.
Şurada
Rub the screen to uncover the hidden treasure at the hideout.
Aa bak burada bir define var. Tam onu bulmamız lazım. Onu çiz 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 çiz. Ne var içinde? Ne var?
Keep going, there's more treasure to find.
There's a bell. Bak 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 alt kısmını yapalım. Bak bak bir zil var.
Well done, matey! You found all the hidden treasure. You want a new sticker for your stick.
Hepsini buldum.
Play another activity.
Çok değişik oyunlar var. Hepsini bir deneyelim teker teker.
Bu.
Sticker bu. Burada
Here's where you can play with the stickers you've collected.
yapıştırıyoruz.
Şu.
Drag and drop stickers onto the page.
Ve tut çek böyle.
You can move stickers around the page.
Bir sürü karakteri değiştirebiliriz. Ama Mickey Mouse olsun böyle, bir de böyle, bir de korsan, bir de balonlara koyalım. Bir de kızlara koyalım.
Zeki.
<laughs> Hele ver hele buraya. Şimdi ciddi bir oyun oynayacağız.
Bir sözü konu değil mi?
Evet, yapıştırdık onları.
Collect more stickers by playing more games and activities.
Okey. Şimdi bak bu oyunda
There's a party at the clubhouse. See how many balloons you can pop.
otur hele ya. Baba oyunu açıklaması lazım. Ya bak burada <laughs> Mehdi zombi oldu. Tamam. Balon patlatıyoruz bu oyunda.
Bu balon.
Ben tutum, sen oyna.
Tamam.
Bir sürü balon patlatmamız lazım. Şimdi Disney şeyi karakteri.
Tap a balloon to pop it.
Bak Goofy var.
How many can you get before the time runs out?
Ah bir. Ah ah burada balon var. 3 4. Baba baba. Baba baba baba.
Great popping.
Aa, onu görmedim ben. Sen nasıl gördün?
Great job!
<laughs> Babaya güvenmiyor artık. Kendisine almış.
Great popping.
Great popping. Excellent. Bak zaman bitiyor. 18 balon. 19 olsun. Bir tane daha gelsin. Hadi baba da yardım etsin. Hop.
Great job! Well done!
20 balon patlattı.
You popped so many balloons.
Son balonu baba patlattı.
You won a new sticker for your sticker book.
Yeah.
Play again.
Şimdi ikinci.
Evet. İkinci.
İkinci seviyeye geldik.
Evet.
Tap a balloon to pop it.
Bu biraz zor olacakmış.
How many can you get before the time runs out? Whoops, that's not a balloon.
O çiçek, onu patlatmaman lazım. O Mickey Mouse, Minnie Mouse'u verecek.
Great popping.
Oh, çok zor. Çok zor.
Great job!
Onu patlatma, o çiçektir. Çiçekleri patlatmıyoruz.
Great popping.
Great popping. Are you playing on my mobile?
Great job!
23. Vay, Mehdi rekor kıracak.
Great popping. Great job!
Great job. Muhteşem yapıyorsun diyor.
Bana geç yok diyorlar.
Evet, great job diyorlar.
Great popping.
37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46 balon patlattın.
Great job! Great popping. Well done. You popped so many balloons.
Şimdi üçüncü.
You want a new sticker for your sticker.
Evet, şimdi 3. seviyeye geçiyoruz. Bu da çok zor. Mehdi yapabilecek mi? Yapamayacak tabii.
Ay yapabileceğim.
Yapabilecek mi? Bence yapamayacak.
Tap a balloon to pop it.
Tap a balloon ama çiçek.
How many can you get before the time runs out?
2, 3, 4, 5, 6, 7 olmadı.
Great job!
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Great popping. Great job!
Ben kafam karıştı. Balonlar nereden çıkıyor bu kadar çok balon?
Great popping.
Kim üflüyor balonları? Ve balonları nereden satın aldılar?
Great job!
Hangi dükkan? Hangi dükkan böyle tuhaf tuhaf balonlar satıyor?
Great popping.
Ve böyle 3... Neyse. Baba yine saçmaladı.
Great job!
Bak bak, öyle balonlar dünyada yok. Böyle kafalı böyle. Neyse.
Great popping.
Konsantrasyona bakın.
Whoops, that's not a balloon.
Ne sanabiliyorum? O bir balon değildi. 45, 46, 47, 48,
Great job!
49.
Well done! You popped so many balloons.
49 balon patlattın.
You won a new sticker for your sticker book.
Aferin. Bak yeni bir sticker aldık. Her seferinde bir oyun oynadığımız anda sticker kazanıyoruz.
Onu yapalım.
Play again.
Bak sana bir şey göstereceğim Mehdi. Yes.
Play another activity.
Şimdi bir sürü sticker aldık ya. Hepsini bu sticker book'ta yapıştırabiliriz. Bak az önce ne kazandık biliyor musun?
Here's where you can play with the stickers you've collected.
Şunu.
I know.
Drag and drop stickers onto the page. You can move stickers around the page.
Dur oğlum bir otur hele ya. Bak Minnie Mouse kazandık. Bir de el kazandık. Eli buraya... <laughs> Aa, tamam. Save and leave.
Collect more stickers by playing more games and activities.
Şimdi eğer arkadaşlar beğendiyse haftaya <laughs> diğer oyunları oynayalım. Mesela az önce bunu oynadık. Birazcık oynadık. Haftaya bunu da oynayalım. Sonra bunu oynayalım. Sonra bunu oynayalım. Tamam mı? Ama şimdi tamam, onu biraz daha oynayalım.
Şimdi burada mı?
Tamam mı? Şimdi videoyu kapatalım çünkü video çok uzun sürdü.
Şimdi baba şimdi şey oynayalım.
Şimdi.
Şimdi aynı oynayacağız.
Tamam ama önce ne diyoruz biliyor musun? Bazı arkadaşlar hala abone olmadı Mehdi. Nasıl abone olabilecekler?
Şimdi burada
Ha? Nasıl abone olmadı?
bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.